Umay, keyif sende. <laughs> Arpa çekme kombini arkadaşlar çünkü cinim hani o yüzden. Uç.
Kendine de çıkar.
Çekiyorum kendimi zaten. Hatta çekeyim şöyle.
Elinle mi koydun?
Gözüküyor mu?
Abisi.
Cin. Melise, Esme.
Fotoğraflarını çek de atla.
Çekiyorum ama durmuyor.
Dur abi.
Şöyle gösterelim. Bitti. Hepsini doldurduk. Son şeylerini de kağıt üstünde.
Ne yapıyorsun ha? Uma delirdi üstüme çek.
Kız. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz kızlar. Ben şöyle ufak bir alışveriş yaptım. Şeye bakayım yemeğe. Çiçek koymuştuk. O pişiyor şu an. <laughs> Benim sakarlık. Kız bu ne kadar su ya Rabbim. Bu pişe dursun. Şöyle bir peçete aldım kızlar. Tuvalet kağıdı pardon. Peçete ne ya? Of. Benim max YouTuber olmak, evet. Şu böreği her zaman alıyoruz ve çok güzel gerçekten. Yani hiç açmayla ne uğraşamam. Kız alıver koy nedir yani. Umay cips sistemi, şöyle bir cips aldık. Aldım daha doğrusu. Islak mendil. <laughs> 2 adet de süt aldım. Soğuk kahve yapacağız. O yüzden satı sütü alıyorum arkadaşlar ben. Normal süt almıyorum. Ne diyorsun kız sen? Ne istiyorsun? Heh, ne? Heh. Halacığım, kurban olduğum, aşkım benim. Sana bir laf söylerdim ama topuzumun ipi kadar değerin yok. Anlatabiliyor muyum? Çünkü çapsız, durgun bir insansın sen. Anlatabiliyor muyum? Sınıf farkı var aramızda. Şöyle canlar, çiçeğimizi de gösterelim. Ya. Lütfiye teyzem gönderirse kızlar da yer. <laughs> Kim söyledi kız bu çok tanıdık geliyor bunlar yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Cafiye alan. Arif'im ıspanak böreği.
Şunlar böyle.
Kız benim paramla aldık değil mi <laughs> yani? Ne diyor?
Hı hı.
Asla karttan annem kartından para göndermedik.
Aynen.
Asla.
Arkadaşlar şunu istedim de almadı ciddi.
Yoktu ki para. Ne arayayım kasada tövbe ya Rabbim.
Kaç lira iki süt?
Kolleşeyim ya seninle.
İki süt kaç lira?
Kız iki süt 65 lira mı ne?
Kalan 50 TL kalır.
Aldım ya anda. Cips aldım şeyde. Mendil de benden aldık. 40 lira mendil. Ne zannediyorsun sen kendini? He?
250 gönderdim ya.
İyi? İyi? Rabiye.
Da şöyle bir bunu fırına koy.
Rabiye kayıp. Hiç koyamam.
Koyma.
İkindin Ruziyem gelecek arkadaşlar. O gelecek diye soğuk kahve yapacağım.
Ya.
Sütüne koydum.
Böyle de değer veriyorum kendime.
Ben Ruziyemi pek severim.
Ne severim.
Tam bir şey olmaz. Ünlü düşmesi. Ünlüsün sen. Kalk.
<laughs> Kendine gel.
<laughs> Kendine gel. Sen Atahanların torunusun. Anladın mı beni?
Neyse böyle daha tatlı olur.
Sen Atahanların torunusun. Atahanların torunusun. O sırada soyadımız Tunç ama. <laughs>
Sen koyduğun su azmış.
Ekleseydin.
O üstünü değiştiriyordum yavrum.
Börek nerede? Böreği de kes. Misin?
Bak canımı sıkma.
Yavrum, 1,5 yaş sendromu mu desem? Ne desem yani? Neyden anlarsın ki? Yani gerçekten neyden anlarsın?
Hadi esma. 1,5 yaş sendrom neyim değil bu. Ne sendrom anlamadım ben.
Bence şımarıklık sendromu. Esmer bir akşam vakti, senle yeniden doğdum.
Hayırdır oğlum? Şarkıları niye söylemeye başladın?
Benden çaldıklarını geri ver. Bilmem bilmem kişi.
Geri ver.
Geri vermesin. Götürdüklerimle onda kalsın her şey.
Geri gelsin.
<laughs> Geri gel. <laughs> Komple geri gelsin. X'ten next olmo. <laughs>
Olur.
Olur sus Onur.
Sus.
Biz istiyoruz olur <laughs> gelsin.
En iyi eksiden olur.
Çok iyi olur. Olur olur gelir.
Tabağım kaldı.
Pis, pis. Pis, pis. Pis. Hadi bak da Maya. Hadi bir Güler ablana selam söyle hadi. Hadi. Hadi bakayım Güler ablana bir selam söyle. Bunu normalde kabından çıkartmayacaksın. Duydun mu beni?
Ben her zaman böyle bir şey.
Bir daha görmeyeceğim. Öyle yapacaksın.
Bağırma bana ya.
Sonra tepsiyi batırıyorsun ya. Oğlum ay börek vereyim sana. Al.
Bassın sen mi yıkayacaksın?
Al kızım. Kalk. Al gel. Mesleğim.
Başlarına yazsam acaba? Ne? Ehe.
Next'ten next olunmuyor. Allah Allah. Ortalık karıştı.
Şey aldı. Ne yapayım? Ne?
Abiş.
Ne kız?
Ne bağırıyorsun?
Börek istiyor herhalde.
Babasının kanında, annenin kanında börek vardı zaten.
Kötü mü? E? No no no.
Yaz gelince adam hiç yemek pişiresi gelmek diyor.
Yaz gelince vallahi sadece uyumak istiyorum ya. Gerçekten. Nasıl telefon kılıfı ay? Hiç güzel değilmiş. Yaşlı kılıfı gibi aynı. Kendimi de göstereyim kız. Arkadaşlar ben okumak istemiyorum da beni böyle zengin bir aile evlatlık edinebilir mi? Eğer çocuğunuz falan olmuyorsa. Bak çok şirinim, çok tatlıyım. Böyle zengin bir ebeveyn adayı arıyorum. Buradan herkese duyurulur. Gerçekten bak çok ciddiyim. Hollanda olur, Londra olur, New York olur, Amerika olur, Almanya, sanki hepsi. <laughs> Her yer olur. Çok güzel kekler yaparım, börekler yaparım, çörekler yaparım. Ev temizlerim. Araba sürerim. Çocuk bakarım. Yani her şey yaparım ben. Her iş gelirim ben. Alın alın. Vallahi alın benim bak. Çok ciddiyim bak. Gerçekten bunu dalgasına söylemiyorum. Çok ciddiyim. Buradan duyurulur. Tamam. Ben okumak istemiyorum. Ben Türkiye'de yaşamak istemiyorum. Ben artık gitmek istiyorum. Yeter. Vallahi 4 yıllık yani üniversite ne bileyim yani yaşım geçmiş gibi hissediyorum. Vallahi 4 yıllık yani Allah şey yapsın tövbe yarabbim yani bir şeyim yok yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? Şimdi sıralamalar açıklanacak yine aynı şeyler. Üf, üniversite yerleşeceksin şu bu falan. Ne bu yani? Ne saçmalıklar ya. İnsan istediği üniversiteye gitsin <laughs> yani direkt, anlatabiliyor muyum? Yeteneğine göre gitsinler. Nedir? Ne olmuş yani? Bir yorum yapıyor. Bu çocuk ne?
Acıyor ne? Acıyor ne?
<laughs> Aç yav diyor.
Saçım ne ya?
Dün duş aldırdım ya ben ona, yıkadım dün arkadaşlar.
Arpada kaşıma.
Dün hepimiz arpa çektik ya. Arpa taşıma olmuşsun ya neymişsin de ben.
He.
Kız sen ne demek istiyorsun kız?
Kaşıma.
Bir de bana şey yazıyor işte. O kız oğlum var ya <laughs> arpa taşımaya yazmışsın baby'si. Kız sen benim cinsiyetimde niye bu kadar kafayı bozdun aşkım?
Onu dün araba sürdüm güleceğim diye öldüm.
Ne videoda mı?
Yo araba sürdüm sen görmedin. Neyse ben Hasan.
Ha. Ya bak sürekli benim cinsiyet konumu açıp durmayın bak.
Neyse Snapchat'e atmış bize.
Bıktım ben.
Süremem korkuyorum. O zaman bir de debriyajı basacağım, aynı anda freni de basacağım, gaza da.
Ben sana öğretirim.
Ben de bir bastım gittik ondan sonra korktum.
Bu arada ekinler bittikten sonra o arabayı güzelce bir yıkayalım.
Bana öğretsene onu.
Öğretirim.
Ki
Ay ay.
Onur da borcunu ödeyemedi ya. Daha borcunu ödemedi ayakkabının çektiği haller.
Borcumu ödemedim mi? Saçmalama, onu ödedim. Converse kaldı.
Kovarsın.
He. O bitti ki. Dada. Dada.
Yeme, yeme.
Sana ne kuzum? Ye kuzum.
Hayır.
Ye kuzum.
Gir sofranın altına bakayım.
Ye kuzum. Sen ona karışma anne.
Her şeye bastı ya. Çok nereden alıyor? Tamam yiyebilirsin aşkım.
Tam yiyebilirsin aşkım, hadi.
Hadi ye.
Hadi ye.
Bakın bu kadar hüner gördünüz mü?
Bu kadar bitti.
Tosba. Aa, yiyemezsin ki. Nasıl yoğurt? Gözlerimiz var.
Ne yoğurdu bu?
Kaymaklı. Koyun.
Koyun yoğurdumuz neyim?
İnek de olabilir.
Ömer. Ben de alayım kız bir şey, başka ne var ki? Işık nasıl parlıyor ya Rabbi?
Ya şu kadar götürün.
Boykot. <laughs> Ya bunlar böyle insanlar. Kız telefon kaç lira haberin var mı senin? Bu telefona kolay mı alınıyor zannediyorsun? Senin değil.
Babam ne koktuğunu hala çözemedim.
Ne?
Ne kokuyor? Buzlukta bir şey kokuyor, hala bulamadım.
Komple çıkartın. Cin.
Tamam.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Bize afiyet olsun, yemekten sonra görüşürüz. Bu arada soğuk kahve yapacağım.
Ver bakayım.
O zaman da biraz daha çekeceğim.
Diğerine.
Ruziyem gelecek.
Benim. Diğer kaşıklarını.
Ay çok sıcak. Çok şey gözüküyor muyum? Vallahi Tuğba yengemle var ya koyu turladık. Koyda bir tane de gazı yapıyorlar yolları. Bizim çocuklar kayıp. <laughs> Hepsi kayboldular. Çinmeye mi ne gitmişler? Cafer arabanın oradan kaçmışlar bunlar. Biz de yengemle arabaya bindik. Sen bunu açtın mı? Öyle mi?
Paketini açtım.
Yengemle gittik, her yeri aradık. Zor bulduk. Yolda tesadüfen karşılaştık onlarla da. Öyle bu. Ay çok mu acaba buraya? Yolda bir tesadüfen karşılaştık onlarla. Yoksa bulamazdık.
4 tane az değil mi?
Yok be iyi. Anca. Gideni mi var bu aşkın? Bir soranı mı var? Ya da gitme, ya da durma. Ah. Yeter. Su bence yeter değil mi?
Sen ne anlarsın kızım? Daha hayatında kaç defa soğuk kahve yapmışsın he? Onu da yapmışsın yani. Annem de kola zannetti onu.
Americano.
Allah'ın Amerikanosu yani. Dur dur. Şu büyük şey kime düşer bilmiyorum.
Bana.
Şöyle şeyleri yapayım arkadaşlar, soğuk kahvelerimizi. Biraz yoğun olsun. Ay şuna az olacak. Şunundakini ona aktaralım biraz.
Şu büyükten dök biraz.
Gel kızım canım gel.
Bir gideni mi var?
Ruzi ablamın yanına gel.
Sütü bunun içine dökeyim de ona dökeyim.
Gel Ruzi ablamın yanına.
Olur mu? Lütfiyenge'nin kızıyla şey...
Lütfen. <laughs>
Aman torun.
Olur kameran kendi kendine sallanıyor senin. Bozuk yani.
Nereye gidiyorlar ki?
Vallahi... Dur şey de. Bizim gerçek kimlik kaldı Ruziye.
Yıkayalım.
Onur şeker yok yanında. Bilmem getirdim mi?
Getirdim ya. Biz o ayrıları geçelim çok oldu Melisa.
Şöyle iyi bir soğuk şey yaptım.
Bu benim değil mi? <laughs>
Ben zaten sevmem ki normal bardak içerim ben.
Bence misafirin o. Ruziye mi o?
Evet.
Yarım sıpa gitti kız.
Kapı örtük anam ne gidecek?
Bir gideni mi var bu aşkın? Bir kol gülüşü mü var? Ya da gitme, ya da durma. La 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 la, barista.
Onur bu sene niye şey almadık? Pipet almıştık ya geçen sene.
Ne diyorsun sen ya? Kızdırma beni. Ay.
Ya.
Kadın!
Gülmüyor sensiz yüzüm diye akım yapıyorlar ya.
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum ya?
Bilmiyorum.
Sen ağlıyorsun.
I'm just gonna catch calm.
Ruzi ablası.
Bir gideni mi var bu aşkın?
Sen kaleci ol, bu da topçu olsun. Gel.
Bir kol ilişiyor bu aşka.
Gel. Esma bizim pipetlerimiz vardı. Nereye gitti?
Ben de ondan bahsettim az önce.
Yuu.
Hepsi kayboldu Melisa.
Ya bir sürü renkli pipet satılıyor BİM'de toplu.
Oo.
Ya da gitme. Melisa büyük, ay büyük bardak olsaydı arkadaşlar ne güzel olurdu ama yok işte.
Uma gel. Uma gel. 30 kere şeye gidiyorum. Oralardan çal gelsen gel.
Nereye?
Uma. Starbucks'lara.
Starbucks'ta nasıl kahve çalayım? Geçen de yaptım da Umay'la Hasan yola atmış. <laughs> Şöyle Esma çek kızım. Şöyle kavur kavur yaptığımız içeceğim.
Onur kekini tutturur.
Olurum. Esma çekme, tepsi yok Melisa'nın.
Ne?
Melisa.
Tepsi var
Ruziyem gelirse Onur da kahvesini yapar.
Ehliyet alırsa annesini gezdirir.
Halasını gezdirir.
Halasını da unutmaz.
Raziye, beni çağıran siz miydiniz? Hı hı.
Melisa püsküvit nerede? Ruziyem'e püsküvit de koyun.
Orta gözde orta. O ne?
Bir gideni mi var bu var. Ay bu şarkıya taktım ben size ama şeyi Hande'yle.
May. May. Hande'nin tek şarkısı güzel, o da an meselesi.
An meselesi, aşk meselesi, sen karışma.
Umay. Diğerleri faso.
Gündüzün var bir gecesi, son hecesi, son bulunca uykularda.
Gel şurada. Uyduruyor şu an. Nereye gitti bu kapını?
Anlıyoruz.
Kız beni göster.
Yarın başımıza bela olacak orada bir şey. Gel top oynayalım gel.
Emin misin?
Evet. Ne demek istiyorsun sen?
Şunu bakalım daha yeni burada.
Başka ne koyabiliriz?
Hemen fakire de bir yapayım.
Öp ablası, öp, öp. Öp ablası.
Abla ısır kız elini.
Küçük abla sonra ne vurmayın bak yazık.
Saçım kokteyl oldu.
Olabilir. İncil mi üzüldü?
Gelin diyor.
He? Kimsin sen? Kimin kızısın?
Açma sen açma.
Sen kimin kızı sen?
Ben Atahanların torunuyum.
Sen nerede çıktıysan ben de oradan.
Anladın mı? Kendini ne zannediyorsun kız? Şu küçük bebek kız. 1,5 yaşında.
Dur aşkım dur.
Şu zaten yoldan yolaktan çıktı. Cin düğünü. Neden piyasaya geldiniz? Neden doğdunuz?
Sen neden doğdun?
Ne bileyim doğurdular işte. <laughs> Gözüm bu evde açtım. Öp ablası.
Coğrafi kaderdi.
Öp ablanı. Ha. Ha.
Gene de yap kız.
Öp. Dur.
Ne öpmez.
Daha su diyor, ne öpmesi?
Tek beni öper.
Duyar orada.
Lan o çiçeği suyun bardağın içine koyacaksın o suya.
Çiçek.
Şu bardağın içine koy.
Çiçeğim.
Kahve koy da kahveli olsun.
Annem mi dedi?
He.
Niye fırlattın ya, ben bunu çöplüğe atarım şimdi. Bardağı gel.
Evet aşklarım, videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Kuzenimle birazcık sohbet edeceğiz.
Dövüştük.
Biraz eskileri yad edeceğiz. Kendisini gösteremiyoruz çünkü kraliyet ailesinin soyundan <laughs> geldiği için hafif şöyle birazcık şey olabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle yani, kendisi çıkmıyor. Kız ya Rabbim koş kız. Kız koş seni. Ruziyem koş.
Bir şey olmaz kız, otur.
Gel gel.
Düşer Ruziye vallahi düşer ama.
Al.
Hiçbir şey olmaz elleme.
Gel.
Umay oldu mu söz konusu benim çıldırıyorum yani.
Gel.
<laughs> Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, beğeni, hiçbir şey unutmayın.
Haydi mangalı yerle kızım.
Okey? Görüşmek üzere.